Evet, yazılmış en iyi kitaplar videosunu burada yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü gerçekten özel bir zarf hazırlamışlar. Ve buranın kapanmasına gerçekten de on beş dakika falan kaldı. Bu da sekiz dakika sürecek yaklaşık. Bakın burada bir işte yüz kitap, bin bir kitap, bin bir kitaptan derleme yapmışlar. Muhtemelen burada çünkü bin bir değil, muhtemelen yüz kitap var. Yani varsa yüz tabi bilmiyorum. Tabi bin dokuz yüz seksen dördü hepimiz biliyoruz. Okay, we all know about this book. The best uh, seller of the twenty-first century. Evet, yirmi birinci yüzyılın en çok satan kitabı arkadaşlar. Ee, bu ya şu adam da Nobel ödüllü. He's, he's a Nobel winner also. Maybe we, we don't know this guy very well. Okay. Galaxy, Your Guide for the Galaxy, Midnight Library, Notes from Underground. Okay, I translate from Turkish to English. Mother. Okay, Invisible Cities. When Nietzsche Cries. Maybe this is overrated a little bit. Uh, okay, Time Machine. Henry G. Wells. Time Machine. I think this is the same writer who wrote the... Evet, Kayıp Dünya, Lost World.
Bir dakika. Bir dakika döneceğim, telefon şarjda.
Neyse, bu yaygın bir kitap aslında ya. Her yerde var. Zaman Makinası. Time Machine.
Evet, bu ama bin sekiz yüz ellilerde yazılmış bir kitap ya, baksana. Evet, bin sekiz yüz ellide bunu yani hayal ürünü, tam bu da Nobel ödüllü. Daha sonra astrofizikçiler bunun gerçek şeklini öneriyorlar. Evet. Stephen Hawking falan. Evet, Harry Potter herkes biliyor zaten. Burgess,
Kanka ne yapıyorsun? <laughs> Ay şimdi kapattın hani.
Steinbeck,
Şimdi.
Yüzüklerin Efendisi, Marcel Proust zaten ünlü yazar.
Hayır
Evet, Fransa'nın en ünlü yazarı.
Kamerayla. Hemen güvenliğin başında. Müsait, ben de oraya geçmeyi düşünüyorum şimdi.
Biraz da bölümleri gösterelim.
Uğraştım biraz.
Evet, bölümler için.
Ders çalışacak mısın?
Bence burası hala Türkiye'deki en iyi kitapçılardan birisi. Tüm Türkiye'de, evet, yanlış duymadınız.
Gel ders Yani.
Mesela
Yalnız başıma olacağım ders.
burada çocuk bölümü de çok iyi bence.
Bilmiyorum seni dersen anlarım.
Mesela buradan Pinokyo, bir de şey, bak şu da çok iyi kitap. Küçük Prens biyografili olan. Sonra işte burada hem Pinokyo hem de Pinokyo bu, bu değil de daha iyisi var. Hem Pinokyo'nun hem de Alice Harikalar Diyarı'nın çok iyi versiyonları var gerçekten. Evet, millet soracak hangi kitapçı falan diye de. Evet, kedi logolu imge. Şu işte bak, ismi burada. Gördünüz mü imge? İsmi o yani kitapçının. Popüler bilim burası şimdi, tamam, burada şu ilginç kuantum sözlüğü gibi bir şey var ya. Kuantum sözlük, bak Gribbin, bu adam da Cambridge. Ve bu adamın şurada da bayağı bir kitabı var. Bak gördünüz mü? Hatta en iyisi orada kaldı galiba. Paralel evrenlerle ilgili kitabı da var.
O Gribbin yazanı geri koydunuz mu oraya? Ha, burada olabilir. Önemli değil neyse. Başka zaman bak. Ha, ha, tamam, teşekkür ederim. Tamam şöyle. Evet, bu kitap çok güzel görünüyor ama Gribbin muhtemelen başka kitapçılarda da olabilir, bilmiyorum. Yazar olarak da aynı kitap onlarda var mıdır bilmiyoruz. Geri koydum, teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, yani o da Cambridge eğitimli birisi. İşte oldukça bilgili birine benziyor arkadaşlar. Size her alandan burada Umberto Eco'nun tarih serisinde hızlıca göstereyim. Yazılmış en iyi kitaplar. Bu video. Bunun canlı yayın versiyonu da yapacağız. Yazılmış en iyi kitaplar. Best Books Ever Written. Tamam mı? Hatta belki canlı yayından sonra bunu yayınlarız. Evet, canlı yayında bunun reklamını yaparız. Bu çok iyi fikir. Bakın Umberto Eco'nun on altıncı yüzyıl, on yedinci yüzyıl tüm yüzyıllar var neredeyse. Tamam mı? Oldukça iyi anlatıyor yani. Burada eksik bir şey yok arkadaşlar. Çok güzel. Çok iyi bir kitapçı. Bu kesinlikle harbiden tüm kalbimle söylüyorum. Türkiye